Ve men yuti'illâhe ve rasûle, kim Allah ve Resulüne itaat ederse, Allah ve Resulünün emir ve yasaklarına boyun eğerek yaşarsa, feulâike, işte onlar var ya, dikkat edin. Ma'allezîne en'amallahu aleyhim, Allah'ın kendilerine ikramda bulunduğu kişilerle beraber olacaklar. Bu ifadeyi bir yerden hatırlıyor musunuz? En'amallahu aleyhim. Allah'ın ikram ettiği kişiler. Hatırlamıyorsunuz mu? Fatiha'dan bak. Fatiha'dan değil mi? Nasıl dua ediyoruz? Sıradallezîne en'amte aleyhim. Allah'ım ikramda bulunduğun kişilerin yoluna ilet bizi diye dua ediyoruz ya. Bilmeden yapıyoruz ama bilerek yapalım bundan sonra. Peki Allah'ın ikramda bulunduğu kişiler kimmiş? İşte bu ayet onu anlatıyor. Kim Allah ve Resulüne itaat ederse o Allah'ın kendilerine ikram ettiği kişilerle beraber olacaktır. Kimdir onlar? Minen nebiyyin, nebiler yani peygamberler. İyi düşünün ha. İyi düşünün. Allah öldükten sonraki bir manzarayı anlatıyor. Ey Allah ve Resulüne itaat eden insanlar! Allah size mükafat verecek ve cennete gireceksiniz. Orada kimle beraber olacaksınız? Peygamberlerle beraber. Onlarla beraber oturacaksınız. Onlarla beraber sohbet edeceksiniz. Onlarla beraber dertleşeceksiniz. Hazreti Adem'den cennetteki durumunu, oradan çıkarılışını bizzat kendisinden dinleyeceksiniz. Hazreti Nuh Aleyhisselam'ın 950 sene neler yaptığını ilk ağızdan o kişilerle beraber olarak dinleyeceksiniz. Ne büyük mükafat değil mi? Sadece peygamberler mi? Hayır. Ve sıddîkîn, sıddıklar, başta Hazreti Ebu Bekir olmak üzere Allah'ın bütün emirlerine sadık davranan kişiler. Ve şühedâ, şehitler, Hazreti Hamzalar, Musab bin Umeyrler, ne büyük nimet ya. Onlarla beraber olmak, onlarla beraber oturmak, onlarla beraber sohbet edebilmek. Ya tek şeye bağlı, Allah ve Resulüne itaat. Başka? Ve salihin, salih insanlar var. Biz bunlara ne diyoruz? Allah dostu diyoruz. Güzel insanlar. Salih insanı şöyle tarif ediyorlar. Allah'ın haklarını gözeten, kulların haklarını gözeten kişiye salih kimse denir. Salih insan olmak için gayret edelim muhteremler. Salih insan olmak çok önemlidir. Pazartesi günü bir abimiz vefat etti. İsmi Abdullah. Abdullah ne demek? Allah'ın kulu demek. Gerçekten Allah'ın kulu olan bir abimizdi. Simaen mutlaka tanırsınız. Çünkü Perşembe sohbetlerimize hep katılırdı. Hatimle teravih namazına hep gelirdi. Bu mahallede oturmadığı için diğer namazlara gelemiyordu. Çok salih bir insandı gerçekten. Güzel yaşadı. Kimsenin hakkına geçmemeye gayret etti. Oturduğunuz zaman böyle güzel sohbet eden, ahlakı güzel olan, Allah için yaşamaya çalışan, çoluk çocuğunu Allah yolunda yetiştiren, gerçekten tam böyle salih tarifine uyacak bir yaşantı sürdürdü.
Kimsenin kalbini kırmaz. Şöyle derler ya, bu adamın kimseye zararı olmaz. Bu yeterli değildir bir mümin için. Müminin kimseye zararı olmaz, artı faydası da olur. O aynen öyleydi. Köyünde bir Hüseyin abi var. Onunla beraber her hafta sohbet düzenler. Hocaları ayarlar, getirir oraya, bütün köylüyü böyle toplar oraya. Allah için gayret eder. Bu Ramazan'da da bizimle beraber teravih kıldı. Hatta itikafa da kaldı. Kalp hastalığı vardı. Netice vefat etmeden çoluk çocuğuyla, akrabalarıyla sohbet etmiş. Demiş ki ben şu odaya biraz çekileyim demiş. Çekilmiş, başlamış Kur'an-ı Kerim okumaya. Sesli sesli Kur'an okumaya. Biraz sonra sesi kesilince bakalım demişler. Bir bakmışlar ki Kur'an önünde şöyle gitmiş. Ya siz de Kur'an başında ölmek ister misiniz? O zaman hayatınızda hep Kur'an okuyacaksınız. Su testisi su yolunda kırılır. Allah o yaşantısından dolayı, o gayretinden dolayı ona öyle güzel bir ölüm nasip etti. Elhamdülillah. Güzel yaşadı, güzel öldü. Kişi hangi hal üzere ölürse Allah'ın huzuruna aynen öyle gidecek. Saatlerini, ömrünü televizyon karşısında geçirenler, eğer izlediğiniz şeyleri izlerken ölürseniz, onları izleyerek Allah'ın huzuruna gideceksiniz. Saatlerini kahve köşelerinde geçirenler, şimdi ani ölümler çoğaldı ha. Kalp krizi, beyin kanaması, şu bu, tak diye gittiniz. Nerede yaşarsanız genelde orada ölürsünüz. Nasıl ölürseniz öyle Allah'ın huzuruna gidersiniz buyuruyor Peygamberimiz Aleyhisselam. Nerede ölmek istiyorsak orada hayatımızı geçirmeye gayret edelim. Salih insan olmaya gayret edelim. Biz öldükten sonra arkamızdan güzel konuşsunlar. Cenaze musallaya konulduğu zaman bu kimseyi nasıl bilirdiniz diye sorulduğu zaman veya Müslüman olduğuna şahitlik eder misiniz denildiği zaman adeten iyi bilirdik, efendim Müslüman olduğuna şahitlik ederiz denilebilir ama gerçekten arkamızdan konuşan insanlar bu adam gerçekten zararsız, hatta kârı olan güzel bir Müslümandı desinler bizim için ki ahirette rahat edelim. Muhteremler, dünya gerçekten çok kısa. Bugün varız, yarın yoğuz. Ölüp gideceğiz. Güzel adam olalım. Kimseye zararımız olmasın. Allahu Teala'nın emrine göre hareket edelim. Resulünün emrine göre hareket edelim. Zaten öyle yaparsak kimseyle sıkıntımız olmaz. Kimsenin malını çalmayız, gıybetini etmeyiz, dedikodusunu yapmayız. İnsanların malında gözünüz olmasın, insanlar sizi sever.